Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlar. Günlerden cuma bugün. Ee, Zeyd Mirza arkada kendi başına içecek doldurmaya çalışıyor. Kesinlikle benim doldurmama izin vermiyor bu arada.
Durdurdum.
Tamam. Bakayım, tam bitti bu zaten. Ben kapatayım mı? Bak iyi kapanmıyor çünkü. Dökülür yoksa.
Kapandı.
Ver mi?
Kapandı.
E kapanmadı vallahi bak. Eğri. <laughs> Sonra kirlenirsin.
Bak.
Tam beraber yapalım. Her şeyi kendim yaparım şeyinde de bazı şeyler olmuyor.
Tamam.
Dur annem bak bu yamuk ama. Ağzı yamuk oluyor. Dur.
Bak, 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 ben, ben çevireceğim.
Tamam.
Ben, ben çevirecektim ya.
Böyle uğraşıyoruz işte arkadaşlar.
Sen ne çevirdin? Ben çevirdim.
Çünkü senin gücün ona yetmiyor. Alır mısın annem? Hı.
Anne.
Canlar, saatlerimiz şu an dördü altı geçiyor.
Anne. Anne.
Ben şimdi yemeğe başlayacağım.
Anne.
Efendim Zeyd.
Bana kamyon aç.
Kamyon mu? Zeyd bunun kutusu nerede?
Bak.
Tam burada. Lazanya yapacağım canlar.
Anne.
Bayağıdır aklımda bir fırsat olmadı lazanyaya.
Anne.
O yüzden bugün yapacağım.
Bana kamyon aç. Babanın odasında bana kamyon aç.
Geçenlerde Akif Zeyd'e bir oyunu açmış.
Hadi.
Sürekli gidip gelip bana onu söylüyor. Yani baban sana açıyor sonra benim başımın etini yiyorsun.
Ama dün açmıştı ya.
Ama ben bilmiyorum. Canlar lazanya için şöyle bir büyük soğanım vardı. Onu doğradım. Ee, tavama, tencereme <laughs> zeytinyağı aldım. Kavuracağım güzelce. Sonra kıymamı ekleyeceğim, kavuracağım. Ee, bugün böyle sos kullanmak istedim. O yüzden bugün gittim özel olarak bunu aldım. Aslında bunu gerçekten çok nadir kullanıyorum ama bence güzel tat veriyor yani bu toz. Bir de şöyle domates kullanacağım. Öyle yani basit kıymalı harç harcı, e, harcayacağım. <laughs> Hazırlayacağım.
Herkesin arabası var, herkes çıksın gelsin.
Nereye lan?
Allah Allah.
Hello arkadaşlar.
Bu tutturmuş yirmi bire gideceğim diye.
Arada biraz zaman geçti.
Güzel ora, ben orada doğdum.
Bacılarım bugün bana geliyor.
Gitme oğlum, sakın gitme.
Yo oğlum, orada gideceğim ben.
Yani daha doğrusu Semoş bacım geldi.
Babamın oraya gideceğim.
on bire gitsen.
Ben baba, babam, babamın yan binaya gideceğim.
Ee, Güldane ve Cihat da gelecek. Böyle spontane toplama, toplanmaya karar verdik. Değil mi bacım? Herkes nasıl kamerayı dinliyor şu an?
Tartışma arasına girdin, kavga ediyorsun.
Evet şu an bunlar bir şey konuşuyor da.
Şöyle
Sizi sessize alayım.
şöyle şöyle havada durmalı.
<laughs> Sessize aldım dünyayı.
Huzuru.
Öyle. Şimdi bu arada lazanya başlıyordum en son. O hazır.
Yok yok, boş ver ya. Nasip değilmiş,
Semanur da salata
Sen yazdın
yapacak bir şey yok.
yaptı.
düğme.
Ben de hemen bir
Öyle yapacağım.
Yazdı vallahi yazdı.
mercimek çorbası yaptım.
Sen o şey yaz.
Pirinç pilavı yaptım.
Gece on bir on ikide giriyorsun.
Öyle yiyeceğiz beraber.
Full yeni ev çıkıyor direkt. İlkine tıkla hemen.
İyi oldu ya. Hep beraber uzun bir aradan sonra.
Beğendiğine. Gece on bir on iki.
Belki
Bugün Güldane'yi de çekerim bu
Kim kaparsa iyi.
kanka.
arada. Bayağıdır kameraya da çıkamadı.
Aynen.
Vallahi de.
O şekilde onları bekliyoruz da gelemediler.
Vallahi adam tutarım lan.
Ya şükür kavuşturana ya. Şu üçlüyü, şu üçlüyü eminim çok özlemişsiniz.
Allah'ım çok şükür olsun yarabbim. Aynen.
<laughs> Vallahi biz görüşüyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz zaten, ama Güldane bacım genelde ev modundaydı. Değil mi bacım?
Aynen, aynen öyle.
Bir de son haftaları ya şimdi.
Aynen.
Gebişimiz ama az kaldı. İnşallah.
Yani üç hafta falan, üç hafta gelirler herhalde diye düşünüyoruz.
Sağlıkla gelsinler. Evet vallahi özlemişlerdir seni.
<laughs> Aynen.
Bakın bacılarım.
Ya biraz yüzüm falan şişti ama.
Yo bence gayet güzelsin vallahi.
<laughs>
Hiçbir de kilo falan yok yani, bir göbeği var.
Kocaman köpek.
<laughs>
Arada bizi bir
Yani aynen kilo fazla
Maşallah ya.
görseniz bir abartı.
almadım zaten.
Aynen, her gördüğümüzde ilk defa görüyormuş gibi tepki veriyoruz bu karın.
Aynen.
İyi de şey ama gerçekten büyüyor hemen.
<laughs> Çok şeker.
Bir hafta içinde
Değil mi?
Evet.
bile büyüyor.
Ama hemen büyüyorlar. Bir de son haftalar ya, o yüzden.
Fark ediyor. Evet.
Ay çok tatlı. Hiç biraz görseniz yeter.
Bizi duyuyorsunuz değil mi?
Değil mi? Dur bir dinleyelim.
Evet.
<laughs>
Ay, yerim sizi.
Ay çok tatlılar. Neyse işte öyle, bacımı da gördünüz.
Aynen.
Eşiniz rahatladı artık.
Aynen.
Doğurmadım daha buradayım.
Vallahi.
İyiyiz yani.
Şükür yıkılmadım ayakta.
İyiyiz çok şükür. İyi çok şükür.
Yemek yiyeceğiz birazdan. E, masam daha gelmedi, o yüzden önce bence erkekler yesin.
Aynen.
Biz rahat rahat yeriz şöyle.
Aynen.
Onlar zaten oyun oynuyor. Neyse hadi bakalım.
Bu nasıl oturacak yere bacım?
Yok, koltukta oturacak.
Ben burada oturacağım siz.
Burayı çekeceğiz önümüze.
Bacım sen buraya tabak koysan da yersin yani.
Bacım biz hiç yere oturmuyoruz ki, önümüze çekiyoruz.
Ben böyle yiyince benim mideme çok duruk olduğu için yiyemiyorum.
Tamam sen, sen yere otur.
Ay, teşekkürler.
<laughs> Ay neyse hadi bakalım, şimdilik görüşürüz.
Teşekkürler saygınız için teşekkürler.
Arkadaşlar şu an epey bir karanlık çıkıyor. Biz yemeğimizi yedik elhamdülillah, çok şükür. Bugün de doyduk. Kaldırdık. Şimdi pratik bir tatlı yapacağız. Çocuklar arkada bağırıyor. Şöyle milföy hamurumuz var. Böyle bir tatlı biz yapardık ama bayağıdır yapmıyoruz. Böyle milföy hamurunu hani yumurta sürüp sürüyoruz. İçine açıp böyle krema e, sıkıyoruz. Bir de çilekle falan bayağı böyle güzel, hafif, e, pratik bir tatlı oluyor. Onu şimdi yapacağım. Şunu bir açalım önce. Bu arada ışık gerçekten çok kötü. Kusuruma bakmayın artık.
Anne sen ne aç?
Dur anne. Dökmeyin tamam mı şeyi, sütü? Çilekli süt. Şöyle. Hazır. Bu arada nasıl yapıyorduk arkadaşlar?
Ortadan kes.
Değil mi? Sonra şöyle yumurta alıyoruz değil mi?
Kesip sonra katlıyordu herhalde.
Yani yumurta çıkar.
Bir tane yeter mi?
Ben bunları ortadan kesiğini de var diye biliyordum.
Bilmiyorum ki bacım. Tas nerede?
Şey, orada bacım. Ya unutmuşsun musun ya?
Ya.
Nasıl bir şey?
Ben açacağım.
Ne yapıyorsun burada?
Kaç tanesi var ki? Şunları şöyle kapatıyoruz değil mi bacım? Aa, açıyoruz herhalde biraz. Nasıl yapıyordu?
Yo.
Böyle mi kapatıyordu?
Şöyle şuraya yumurta sürüyorsun, sonra şöyle kapatıyorsun.
Ha yok, einfach değil mi?
Sonra bir de şöyle üstüne yumurta sürüyorsun.
Açmaya gerek yok. Tamam.
Hı.
Şöyle.
İki tane yumurta kırsam.
Evet, bir bak.
Bir tane az olur bence.
Niye böyle karanlık?
Bana verdi bak.
Karanlıkların efendisi gibiyiz. Bayağı buzlu. Hey, die sind schon geschnitten? Nein.
Bir tane az değil mi ya yumurta?
Ya bilmiyorum ki. He. Aman kır gitsin ya. Düşünme fazla. <laughs> Kır gitsin canım. Bunları açayım.
Onu oradan içine.
Bu milföy hamurlarını Türk marketinde bulabilirsiniz.
Benim
Şey, paradis kremayı buz almak lazım. Bu bazıları acı buzlu ha. Biraz açılmaları lazım.
O ben.
Schau mal.
Daha kaç saat gibi duruyor bir de. Ben diyorum ki erimiştir.
Hava soğuk ya. O yüzden. Şunlar ay, çok sesli. Biraz şok yapayım. Delilenmesin şimdi. Çok karanlık ya. Artık alışmamız lazım bu şeylere. Değil mi?
Hava artık karanlık arkadaşlar.
Evet. So, bu şimdilik şöyle dursun. Önce bunları yapalım. Sonra işlere bakarız.
Hast du Pistaziencreme?
Ya. <gasps> Pistachiyeli yapalım mı?
Haselnuss şeyin, şey Pistazien şeylerinde de var.
Hmm. Yok. O bitmedi mi? Bitti mi? Siz? Bitti herhalde. Ay, pistazie. Bakayım. Bitti mi acaba? Nutella da var. Lotus da varmış o. Aa, varmış ya.
Oh, Lotus.
Ee, üç dört çeşit var.
Evet. Sana.
Oh my God. Bu da var. Dur bir ama Antep fıstıklıyı sürüp koymamız gerekiyor.
Ne yapacağız biliyor musun?
Sürüp koymamız gerekiyor.
He?
Eğer Antep fıstıklı yapacaksak müssen wir streichen, zumachen und reingeben. Çünkü Nutella'da da öyle yapıyoruz ya. Nutella'yı sürüp içine atıyoruz normalde.
Hı hı.
Kremayı da sonra koyacağız Paradis'i.
Ben de şey dedim, azını paradisli yapak, sonra paradisin içine bunu koy.
Nasıl düşündün? Ha, Paradis'ten karıştırak diyorum.
Paradis krem. He, öyle düşündüm biraz. Azar azar hani.
Hmm. Öyle de yapabiliriz.
Ya da sen dediğin gibi yap, fark etmiyor.
Bilmiyorum ki. Ben direkt bir şey olarak düşündüm. Hani böyle taş olarak içine kremi.
Ben de şey direkt paradis krem hepsini içine koyak. Bunu böyle üstüne süzek.
Tamam öyle yapalım. Ha, öyle yapalım.
Kalan etrafında toza bandırak.
Tamam. Tamam öyle yapalım.
Paradis krem içinde dursun, bunu üstüne heh, süsleyek sadece.
Süsleyelim diyorsun yani. He. Tamam tamam.
Şey lotus da aynı şekilde yapalım.
Tamam.
Tadımlık işte olsun birkaç tane.
Nutella?
Yo. Ben ne yapacaktım? Ha, yapacağım.
Ne oldu?
Benim oyuncağım.
Ha, bu da var.
Ne alacağım? Turşu. Fırını açmadık. Sıcak zaten. Yemek olduğu için. Neyse biz yapalım. Bakın şöyle kestik. Şimdi bacım böyle sürüyor.
Acaba tek şeyi sarısını mı koysaydık? Neyse.
Aa bacım. Ne yaptın sen bacım?
<laughs> Biraz öyle oldu.
Ay.
Neyse.
Kızarır mı ki iyi? Böyle.
Kızarır kızarır.
Neyse.
Ups. Ja, Entschuldigung.
Şöyle süreceğiz işte. Siz ama sadece sarısını sürün. <laughs> Hadi sonra gösteririz. Sonra zaten böyle kapatacağız. Üstüne tekrar yumurta. Değil mi bacım?
Nicht ganz.
Ama kapanıyor geri. Şöyle.
Ha, aynen.
Yani böyle ucu biraz açık kalması için.
Aynen.
De siz ayarlayın şöyle.
Açıl, açıl, açabilelim kolay diye.
Heh. Durun. Tamam bakabilirsiniz. Ay. Kofi yapıyorum.
Jade yeter.
Ama dikkat edin de şu kahveleri yapacağım ben şimdi.
Nam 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 nam.
Yam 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 yam.
Açılmıyor.
Kofiler yapılsın.
Oho! Ne var?
Karıştırmak için birkaç kaşık koyalım.
Ne var?
Ama Strohhalm düşerler mi sıcak ya?
Ne aldım?
He, yo.
Değil mi?
Bir tane daha aldım.
Hey bitirdiniz ya.
Birini gönderiyor musun? Gel.
Hı hı.
Ne?
Dur annem dikkat et tamam.
Bir tane daha var.
Ama bak ben pasta yapıyorum ya.
Bir şeyler koyayım mı?
Gel.
Aa hemen gördüm.
Şeker.
Şeker.
Bak bu şeker. Aa, aa, bu ne? Şeker.
Durun kahve yaklaşmayın.
Ben gidiyorum. Bu ne?
Fazla şey çıkarmayayım çekelim.
Ram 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 ram.
Ay.
Bak şimdi.
Neyse biraz
Yeni arabayı otuz beş bin olmaz da
Bize paylaşsın artık, yapacak bir şey yok.
Şey Lotus herhalde altın var mı içinde? Ama yeter.
Biraz şöyle mi koyayım?
Erimesi lazım. He einfach. Egal şöyle koyursun.
Rümeysa!
He.
Yeni arabamız hayırlı olsun.
Ne arabası?
Arkadaşlar çok fena konuşuyorum değil mi?
Şu turuncuya, Güzel şu turuncuyu da alsana oradan.
E, o da şeyi Güldan'a yapacak diyor, sen orada ne işin var?
Bakın.
E sen niye utanmıyorsun önüne çekiyor?
Şu turuncu şey herhalde. Şu oraya vlog
Hı?
Sen niye önüne çekiyor?
çekeceğim.
Güçlü kahveci Güldan oturacak diye.
Sen git.
He.
Bizim evde huzur var arkadaşlar, görüyorsunuz.
Kızın önüne çektim ben. Ben kızın önüne böyle çektim.
Neymiş lan onu merak ettim.
Ensar yavrum çekil oradan.
O ne lan?
Benim merak
Böyle bir kahve soframız.
Lokum mu?
Durun bir arkadaşlar. Çekemedim bak oldum.
Anam, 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 kamera Lan lan lan.
Ay.
Bu ne?
Tamam çekil.
Öyle kaçın.
Arkadaşlar daha demin bilek güreşi yapıyorduk.
Öyle gücüm.
Akif gitti şimdi güçleniyormuş.
Hayret iki kişiye karşı.
Sefa'ya karşı kaybetti.
Hadi kaldır. Bir kişi kaldır.
Ve Semanur da bana karşı kaybetti.
Bekle özellikle.
Resmen iki kere yendim Semanur'u.
Kaldır.
Nasıl yendim ben de bilmiyorum vallahi.
Sen de sıra ama ayağını mı?
Dur dur belini artık
Tamam.
Ay, çocuklar da bize dahil.
Aferin size hadi. Hadi
Şimdi Semanur'la bir kere daha yapalım, çekelim. Tamam mı Semoş bacım?
Bekleyin.
Şimdi üçüncüde sen alırsın bence artık. Beni yoruldum.
Yok oğlum benim omzumu ağrıttı ya, bir daha yapmam.
Kolum yoruldu.
Yeter hadi.
Manyak. Vallahi.
Nein.
Hadi kim yapıyor? Kimi çekiyorum?
Yasak. Ayağına düşer, ayağına düşer. Dur.
Yasak yasak.
Elleme, hayır sen elleme, sen elleme.
O kaç kilo Akif?
Hayır sen elleme. Hayır ne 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 kavga yok.
Akif de güç çalışıyor.
Kavga yok yok.
Ağırlık çalışıyor.
Dur bekle, bir saniye, bir saniye dur.
Dur değil bırak, değil bırak. Verme. Ne ne ne.
İki, üç, dört.
dört kilo mu?
Dur bırak, bırak, hayır, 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 bırak, bırak, bırak.
Dört, dört, sekiz. Dikkat et ha.
Anam bacım.
Ayağına, ayağına düşürme.
Ayağına düşürürsün.
Dur dur düşüreceğim ben.
<laughs> Ayağ. Abart, o kadar mı kötü?
Sekiz kilo.
Şu hep abartıyor. Allah
Şunu şuna versene bir ne olur. Allah bu kamerayı da bir ben öğrenemedim.
Bir yerlerini. Çekin. Bu mu?
Kalkma.
Sakin ol sen
Artlıyor lan artlıyor. Şöyle kaldır şöyle. Şöyle kaldır.
Oha. <laughs> İşte o kalkmıyor saf.
Ama kaldırıyor lan.
Ama böyle bir hafta iki hafta yapsam var ya parçalarım.
Ay Rümeysa muslu adam öldürür lan bu.
Sen yap ama
Ama
Ensar hayır dedi.
hadi sen de yap. Tut. Telefonu bırak tut hadi yap.
Arkadaşlar Rümeysa
Hayır.
Hayır öyle değil.
gördüğünüz gibi knife knife değil. Vallahi billahi sizi öldürür, ben size söyleyeyim.
Hayır hadi kaldır. Hayır öyle değil. Bak böyle böyle bak.
Anam o neydi lan?
Böyle. Tamam mı hadi.
Ee, yakında fitnessçi bacı oluyorum.
Hayır.
Alıştırmalar başlasın.
Nein, geno.
Sen yalnız yapamam ayağına düşer.
Nein.
Hadi.
Abo.
Bak muskulu seviyorsun.
Nein. Nein.
Dur bekle. Hey babaya bağırma yok.
Nein.
Bismillah, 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 bismillah.
Ama kendiliğinden var.
Babaya bağırma yok.
Evet.
Kendiliğinde bacım o kadar spor yapıyor nerede? O ondan geliyor. Kendiliğinden olacak değil ya.
Yok yok, benim ezelden beri hep var. Hep musküllüyüm hep.
Hayır dedim.
Bir areden beri var.
Ensar'a gel sen de yap gel.
O zamanlar çok ağır kaldırmışım demek ki.
Ensar gel sen de yap.
Anam ben de o kadar ağır kaldırdım da.
Gel sen de yap.
Vallahi sana fayda etmemiş.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Hadi tut kaldır.
Bileğim ağrıyor hala.
Ay çok komik ya.
Hadi ikimiz yanında çek.
Bir Güldaneyle mi ya?
Hadi. Gülcan.
Şimdi Ensar'da sıra.
Gülcan bence kendisi.
Ensar'da. Hadi.
Hadi yapalım.
Allah'ım yarabbim.
Tamam bitti. Baba, ya, baba yapacak, baba yapacak. Bekle. Bekle.
Şimdi yenersin kesin, ağırlık çalıştın.
Aynadan da kendim çıkıyorum.
Ne demek kaldıramadım bile. Ay.
Kaç kilo?
Ay acıyor. Böyle.
Kaç kilo?
Koyayım lan.
Dur dur öyle çekme öyle çekme. Ensar öyle çekme çekme.
Şöyle. Tamam.
Şu omuzunu yukarı doğru çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Ha şimdi bastır burayı. Biraz daha çıkar omuzunu yukarı.
Burayı çekin.
Yukarı ha. Çıkar çıkar çıkar.
Ensar çekin.
Bastır şimdi.
Ensar uçağa çek Ensar.
Ensar çek.
Ayağına belin.
Kolunu kaldırma. Sürme sağa sola. Vazgeçmeyecek ya.
Canlar, ertesi günden herkese selamlar.
Boşa.
Boğaz annem, sen yaptın zaten. Canlar, dün e, misafirim vardı biliyorsunuz. E, güzel vakit geçirdik. Gerçekten uzun zaman sonra böyle eşlerimizle beraber, yani altımız bir aradaydık. Çok güzel oyunlar oynadık ama çekim yapamadık. Aslında niyet ettik çekim yapmaya, sonra geri öyle kaldı. Vampir köylü mü dersiniz yoksa e, adı neydi şu hani kağıda şey yazılıyor ya hep baş harfinden bir tane.
Şehir falan alfabe.
Ha aynen. Neydi onun adı?
İsmini unuttum da böyle K B bir şey yapıyor.
Aynen. İşte kağıt oyunları, sonra sessiz sinema. Güzel oyunlar oynadık ya baya. Bugün de ne yaptık? Bugün günlerden cumartesi, dışarısı sel fırtına resmen, yani çok fena yağmur yağıyor. Biz de bugün bayağı bir Zeyd'in odasını boşalttık. Biraz değiştirdik. Hatta size göstereyim, şu an biraz dağındı da tabii Zeyd oyun oynuyor. Ee, şu gördüğünüz Ikea dolabı normalde yatay bir şekildeydi. Ve üstü gerçekten full arabaydı yani.
Ama ben buraya koydum.
Bir sürü oyuncaktı. Onun dışında şurada şey vardı. Tamir masası vardı. Onunla da artık oynamıyordu. Hepsini kaldırdık. Mutfağını bu tarafa aldım şimdilik. Ee, sadece bu motorunu bıraktık. Bir de sarı motorunu. Diğer kırmızıyı ve bir tane daha oyun şeyi vardı. Onlar hepsini attık artık. Bayağı eski, bayağı yıpranmıştı zaten. Ee, yani bir sürü de atılacak oyuncaklar vardı. Onları da hepsini kaldırdık. Ee, iyi oldu ya. Bayağı boşaldı. Gördüğünüz gibi.
Anne, au, ayağımı vurdu.
Evet, artık yatağını buraya getirebiliriz Zeyd senin. Zeyd'in e, yatağı bu arada Comfort Baby, o büyüyor yani yatağı. Onu büyüteceğiz. Sonra dolabını da bayağı düzenledim. Yani tüm e, yazlıkları çıkardım.
Anne bana havuz
Kışlıkları bıraktım. Zeyd ama yine karıştırma annem buraları. E, ruksaklarını buraya koydum, sırt çantalarını.
gibi.
Şunlar şöyle dekor amaçlı duruyor burada. Yani bayağı bayağı boşaldı bakın.
Anne bu bana taksana.
Çok şey çıkardım.
Taksana bunu bana.
Bunlar sadece olan kıyafetleri.
Anne bana bu taksana.
Dur aşkım. Evet, yazlıklar kalkınca tabii yer açıldı bayağı.
Asabim gibi bu.
Buranın üstü de zaten böyle günlük oynadığımız oyunlar yani.
Asap gibi.
Tamam annem, takayım. Şöyle.
Hadi.
Evet canlar, yavaştan yemek saati yaklaşıyor. Dünden iki dilim lazanyam, çorbam, bir de birazcık pilavım var. Fazla değil ama pilav. Ee, fırına biraz da et sürdüm. Yani daha doğrusu pirzola vardı buzlukta. Yani fazla değil ama yeter. Çünkü e, yemeğim de var zaten. E, eti zaten Akif için yaptım aslında. Çünkü ben pek etçi değilim. Ben lazanya falan yerim. Bir de böyle bir salata yapacağım şimdi. Yapıyorum daha doğrusu. Şöyle domates soğan salatası, böyle bol suyun içinde, sosun içinde. Bayılıyorum gerçekten bu salataya. Ee, şöyle dediğim gibi soğan ve domateslerimi doğradım. Ee, soğanımı da jülyen jülyen doğradım. Şöyle zeytinyağı ekliyorum bolca. Çünkü böyle taze ekmeği bandırıp bandırıp yiyeceksiniz yani. Bunun olayı o zaten. Ama maalesef taze maydanozum yok evde. Olsaymış fena olmazmış. Olsun yani. Onsuz da güzel. Şimdi biraz nar ekşisi. Böyle ekşi ekşi. Ay ağzım sulandı şu an. Ee, pul biber biraz. Limon sıkacağım. Hı. Şu çekirdeği alalım. Sonra tabii tuzumuzu da ekleyelim. Hı. Canlar bakın bol soğan oldu ama gerçekten soğan lezzetini veriyor. Şimdi bakın şu suya bakın. Yani ekmeğinizi buna bandırmayın da ne yapın şimdi yani. Efsane. Tadına baktım. Harika. Ekşiliği sadece az kalsın. Sumak unutuyordum. Olmazsa olmazı, bir an korktum evde yok diye de varmış. Hemen böyle sumağımı da ekleyeceğim. Ama diğer yeriyle eklesem daha iyi olur. Heh. Şöyle. Bolca sumak. Tekrar karıştıracağım. Ondan sonra salatamız hazır. Çıtır ekmek yapacağım airfryer'da. Güzelce yiyeceğiz böyle salata söğüş niyetine.
Yani şunun tadını bilen <laughs> varsa gerçekten yorumlara yazsın. Şu an yemeğe sabırsızlanıyorum. Sırf bunu yiyebilirim yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, ee, benim güzel karım bize şöyle, buna ne diyorlar? Bir Apfeltasche mi diyorlar, bu ne?
Ee, yok, Topfenstrudel.
Topfenstrudel'miş. Yani Türkçesini ben de bilmiyorum. Siz bulursunuz. Bu şekilde.
Yani böyle e, şey milföy hamurundan içinde krema, işte peynir var, topfen var, bir de e, şey yaban mersini sosu.
İçinde şöyle şey var. Ee, evet. Şu şekilde. He, tamam. Güzel, ellerine sağlık.
Hı hı.
Burada muhteşem duruyor.
Hazırdı yani, fırına sürdüm sadece de.
Evet. Evet. Bir tadına bakalım, inşallah iyidir.
Öyle yiyeceğiz şimdi.
Eğer güzelse her zaman alırız alışverişe gittiğimizde.
Ben bunu biliyorum, çok güzel.
İnşallah. Bu arada Rümeysa Hanım saçlarınız harika duruyor. Çok beğendim.
Story atıyorum da ona odaklandım.
Evet arkadaşlar, story'de. Gerçi <laughs> bir, bir gün sonra sana kalmıyor story. Bakın diyecektim de. Evet, bu şekilde bize şimdiden afiyet olsun. Bu arada videoyu da burada bitirecek misin aşkım? Devam mı ediyorsun?
Bitirelim bence.
Evet arkadaşlar, şu güzelliklerle bitirelim.
Değil mi? Dinlenmeye geçeceğiz artık. Zevk de uyudu.
Ee, Allah olmayanlara kat kat fazlasını versin.
Amin inşallah.
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz yorumlarınızı okuyoruz. Yani daha çok Rümeysa okuyor. Beğeni. Bol bol beğeni yani.
Ay bir yapamadım şunu.
Atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Hayırlı akşamlar. Şu an akşam. Siz de belki gündüz izlersiniz.
Evet.
Evet.
<laughs> Hadi yiyelim.
Hadi Allah'a emanetsiniz.